Eslem sen nereye geldin? Yağızgil'e mi geldin? Ona ne getirdin? Çikolata mı aldın? Çekmece çikolata. Ver kardeşe. Ay ne yapıyorsun sen ya? Abayı mı seviyorsun Yağız? Abayı mı seviyorsun? Cici, cici aba. Çikolata ver mama. Ay vuruyor sana. <laughs> O bilmiyormuş sevmeyi. Yağız, Eslem geldi senin yanına. Aba geldi. Eslem cips de verelim mi Yağız'a? Dur. Şimdi size bir sürprizim daha var. Eslem sana almış Yağız. Bak al Eslem. Al kardeşine bir tane daha sürpriz ver. Aa, cips almış sana. Sevindin mi? Cici aba sana cips almış, çikolata almış. Mama, seviyor musun sen cipsi? Seviyor mu Yağız? Cipsi seviyormuş bak. Bak çok sevindi, gülücükler atıyor bize. Sen de mi seviyorsun? Tamam o ikinizin cipsi olsun, yiyin. Ay sana vuruyor. <laughs> Al mama. Yağız mama. Mama.
Açılmış mı?
O çikolatayı da açacağım size. Yemeklerinizi yiyin de öyle. <laughs> Cız. Vurma bayağı. <laughs> Çok sevinmiş. Cici. Sarıl. Eslem kardeşe sarıl. Sarıl kardeşine, vurmak kötü. Yağız öyle seviyormuş ama. Mama. Sarılın bir teşekkür etsin sana. <laughs> Bak bir de gülüyor. O seni sevdiğini sanıyor öyle. Dikkat et saçını yolarmış, tamam mı? Aa Yağız bak arabası varmış Yağız'ın. Ay yakalamaç oynuyorlar. Ay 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 ay. Yakalayacak seni. Ne oldu? Ne oldu? Ne diyorsun? Aba? Aba mı gelmiş size? Oyuncaklarını göster Eslem'e. Çok sevindi. Arkadaşı yokmuş Yağız'ın, evde çok sıkılmış. Bak bir de araba almışlar. Böyle.
Gel gidelim biz. Gel gidelim.
Hadi Eslem bay bay yap bir.
Hayır.